Şu karşısı Ulaanbaatar UB Mall dedikleri alışveriş merkezi. Gerçi Moğol şoförler yaya geçerken durmayı öğrendiler ama biz yine de hazır trafik durmuşken yararlanalım. Saat 7'ye geliyor galiba. İş çıkışı. Trafik böyle. Yani İstanbul'dan beter desek yanlış olmaz herhalde. Kamera sallanma. Niye Ulaanbaatar'ın yanından geçiyoruz? Çünkü doğuya bakan kapısının karşısında Alaturka var. İsmail'in Türkiye'den getirdiği ürünlerin satıldığı dükkan. Benim de almak istediğim birkaç parça, birkaç bir şey var oradan. Hayret, biz bu yoldan ne zaman geçmeyin kalkışsak buralara kadar zımazım dolu oluyor. Bugün sakin. Işık yandığına göre demek ki dükkan kapanmamış. Yanında da bakın German Bara yazıyor. Alman malları satılıyor. İsmail'in arabası da gelmemiş. İçeride bir gürültü var, çalışma var. Devam ederiz. Pirinç almayı düşünüyordum ama anlaşılan bulgur var. Pirinç yok. Alışveriş bitti.
He, bak biri buraya böyle bir seyyar açmış. Karşıda otobüs durağı var. Buralarda bilgisayar işleri yaptırdığımı hatırlıyorum 15-16 yıl önce. Karşıdan yürüsem daha iyi olacak. Ne diyor? 13 saniye. Ha. 8 saniye. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Heh. Size yeşil yandı. Ama nasıl geçeceğiz? Geçtik. He, bu eleman da burada maske falan satmış. Yatak takımları falan gördüm. Bu saat olunca topluyor. Aslında bu saatten sonra da satışı olur ama ne bileyim.
Нөгөө хоёр нь болохоор тэнд байгаа.
Yok. Ha, bu Tosun Toruk'tan bu ama çok parlıyor, okunmuyor galiba, değil mi?
Buradan sağımda şu yaz etkinliklerinin olduğu alan var. Orası. İleride eski sirk binası var. Oraya çıkıyor. Sirk binası karanlık kalmış. Yanında Royal Tower. O inşaat bitmedi ama ışıklandırmışlar. Sol yanımda da Moğolistan'ın ilk alışveriş merkezi. İlk olduğu için adı Улсын их дэлгүүр. Devletin süpermarketi, alışveriş mağazası. Buradan meydana kadar yürüyeyim. Buradan meydana kadar çekim alayım. Zaten meydanda daha önce çok kayıt almıştık. Acaba elim yorulduğu için mi sallanıyor yoksa çubuk mu dandik? Üzüm, mandalina, muz.
Ölüönü'de anlattığım bir Chez Bernard kafe vardı. Gümüşehir olmuş. Evet. Sanatçı Tarkan dükkanı. Oturduğumuz balkonu da kapatmışlar dolayısıyla. Chez Bernard'a yazık oldu. Evet. Buralar böyle hep altın, gümüş, kuyumcu dükkanları. Şehrin merkezine yaklaşıyoruz. Şu karşısı Rus Büyükelçiliği. Normalde bu otobüs durağının çevresinde daha çok satıcı olur ama şunlar deve yünüdür. Çok güzel sıcak tutar. Maskeler, çakmak, çikolata, Snickers bile var. Burada da haliyle şehrin en hareketli yeri olunca. Evet.
Ирээд явах.
Şimdi bu köşede bir duracağım. Buradan döneceğim çünkü. Şu karşıda gözümle daha rahat görüyorum ama beyaz bir zemin üzerinde kırmızı harflerle Mongol Şodun yazıyor. Orası meydanın köşesi. O binada postane binası. Moğolistan'ın en merkezi, en merkez postane binası. Berisinde Türk bayrağını ben görüyorum dalgalandığını ama karanlıkta çekimde nasıl göründüğünü bilmiyorum. İkisinin arasında şu anda park yeri olarak kullanılan bir avlu var. Orada daha önceden Macaristan Büyükelçiliği vardı. Bizim okulun karşısına taşınmış. Fransa Büyükelçiliği var onunla bizim Büyükelçilik arasında. Şu aradan onun bayrağını da görüyorum. Avrupa Birliği bayrağıyla birlikte. Onun berisinde de bizim büyükelçilik var. Bayrağımız dalgalanıyor. Hemen bu köşede şu meşhur çiçek merkezi, hediyelik eşya vesaire satılan yer. Daha önce meydan çekmiştim. Buradan dönüp yurda doğru buradan gitmek istiyorum. Yani yine meydana çıkacağız ama bu sefer başka bir yoldan çıkalım. Sonra da meydandan sonrasını çekmem artık zaten. Oradan sonra okuluma geliyoruz.